İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek herkese merhaba der. Baharın müjdecisi, çiçekler açmış, kır çiçekleri. Ee, biz de bahar mevsiminde İstanbul'da dolaşılır dedik. İstanbul'da dolaşılacak çok satan araçlardan bir tanesi şu an tam böyle karşımda duruyor. Siz tabii görmüyorsunuz. E, şöyle ayaklanalım. O tarafa doğru dönelim. Çok satan deyince bence aklınıza bir model geldi. Bir marka geldi. Chery. Chery'nin Omoda, Omoda beş modeli. Omoda beş Chery'nin sportif modellerinden bir tanesi. Ee, geçtiğimiz ilk girdiği sene kırk bin üzerinde bir satış yaptı. Ee, yanılmıyorsam bu satışların zaten üç modelle giriş, giriş yapmıştı. Omoda, Omoda beş, Tiggo yedi Pro, Tiggo sekiz Pro. Omoda beş de e, on binin üzerinde e, bir satış rakamına ulaşmıştı. E, dolayısıyla çok satan modellerden bir tanesi. Şimdi Omoda beş ile ilgili tabii ki çok fazla e, video dönüyor, çok fazla çekim yapıldı. Bireysel kullanıcılar da bu araçla ilgili e, deneyimlerini aktardılar. E, ben bu araçla alakalı özellikle konfor, güvenlik özelliklerine dem vuracağım. Bir de kullanıcı yorumları ne diyor? Kullanıcıların hala kafalarında bazı soru işaretleri var. Ee, özellikle bir soru işareti var. O soru, onları da aktaracağım size. Aracı şöyle yandan da görün. Sportifliğini zaten yandan gördüğünüzde anlayacaksınızdır. E, kapatalım. Şimdi sevgili dostlar, Omoda beş bu kullandığım model en üst donanım seviyesinde. E, bir nokta altı turbo benzinli dört silindirli bir motora sahip. E, yüz seksen üç beygir gücünde iki yüz yetmiş beş Newton metrede tork üretiyor. E, sıfır yüz hızlanması da sekiz nokta altı saniye. E, şimdi şöyle aracın tabii ön tarafı gördünüz. E, otomatik yanıp sönen led farlara sahip. En üst donanım seviyesinde olduğu için on sekiz inçlik jantlarımız var. E, bakın çift renk zaten araç. Bu çift renki aynalarda, e, jantta şöyle arkaya doğru geldiğinizde orada da göreceksinizdir. Bakın kapının şu eşiğinden de geliyor böyle arkaya doğru. E, kendinden karartılmış e, arka camlara sahip. Köpek balığı antenimiz var ve e, çift spoilerimiz var. Chery Omoda beş hala sınıfında sunduğu teknoloji, performans ve güvenlikle e, şu anda e, bir buçuk milyonluk bir fiyata sahip. E, bu sınıfta bu özelliklerde ki araçların fiyatları daha da yukarılarda. O yüzden Chery Omoda beş çok tercih edilen modellerden bir tanesi. Şimdi bagajda şöyle bir durum var arkadaşlar. Bagaj elektrikli açılabilir. Anahtar cepte. Bagaja yaklaştınız. Bekleyin, bakın şurada sinyal yanacak şimdi. Evet, yandı. Bir adım geri atıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bagaj açıldı. Ee, açılma hızı nasıl bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazınız. Beklemeye değer mi değmez mi? Ama elinizde eşyalar varsa bence beklemeye değer. üç yüz yetmiş sekiz litrelik bir bagaj hacmine sahip. Ee, bagajda on iki wattlık güç çıkışı var. Ee, buraya herhangi bir e, aparatınızı özellikle hani yaz aylarında e, dondurucu olarak kullanacağınız bu araç işi var böyle küçük. Ondan takıp e, çalıştırabilirsiniz. Bir tarafta aydınlatmamız var, diğer tarafta yok. E, koltukları yatırdığınız zaman bagaj hacmi bin litrenin üzerine çıkacaktır. E, şurada da şöyle bir bölme var. E, buraya da küçük aparatlarınızı kullan-, koyabilirsiniz. Şimdi bagajımızı kapatalım. Arka oturma alanını da gösterelim. Ön evet kıymetli arkadaşlar, Omoda beşin e, sürücü odaklı bir kokpiti var.
Bakın şuraya oturdunuz, sizi sardı bu. Ee, ben bu aracı şöyle bir fanını da bir kısalım. Heh, yaklaşık beş gündür kullanıyorum. Ee, hakikaten alıştım yani. İlk oturduğumda biraz tabii ki garipsemiştim. Çünkü başka bir araçtan buna binmiştim. Ee, ama beş günün sonunda alıştım araca. Ee, oturma pozisyonu iyi. Zaten koltuklarda elektrikli otomatik ayarlanabilir. Yan taraftan e, görebilirsiniz. E, burası altı fonksiyona sahip. E, yolcu koltuğu da, ön yolcu koltuğu da dört fonksiyona sahip. İleri geri yukarı aşağı hareket ettirebilirsiniz. E, dolgun koltuklara, yani koltukları görüyorsunuz. Bakın etli, dolgun. E, kenarlarda sizi saracaktır. Yani e, sürüş güvenliği açısından e, koltuklar konforlu, onu söyleyebilirim. Fakat koltuklarda şöyle bir dikkat çekmek istediğim bir detay var. E, biraz yaklaşabilir misiniz? Bakın. Şimdi bak, koltuğu yukarı kaldırıyorum. Çok sıfır yapılmış bakın. Buraya değdiği için bakın ses çıkıyor. Yani zaman içerisinde bu yıpratacak bir şeydir. Şimdi araçtaki elinizin altındaki konfor detaylarını saymaya başlayalım. Bakın şurada görüyorsunuz iki bölme var. Ee, bu tarafta kablosuz aracı, şey, telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Diğer tarafta da anahtarınızı koyduğunuzda anahtarınızı şarj edecektir. Ee, aynı zamanda anahtarı koymuyorsanız da buraya bir telefon daha koyabilirsiniz. Ee, güzel bence, işlevsel, e, çok işlevsel. E, iki bardaklığımız var burada. Hemen elinizin altında bakın e, ısıtma, koltuk ısıtmalar mevcut. üç kademeli. Kapatalım. Modları buradan değiştiriyor. Sürüş modları. Bak ekrana yansıyacaktır. Normal, spor, eko mod olmak üzere üç farklı sürüş modumuz var. Ben normalde kullanıyorum. Şimdi bu en üst donanım seviyesi olduğunu söylemiştim. En üst donanım seviyesi bu araçta e, şey de var. E, koltuk soğutma var. Tabii sadece sürücü tarafında. Onu da şuradan aktifleştirebiliyorsunuz. Bu arada bakın buraya fiziki e, dokunmatik hassasiyeti olan fiziki tuşlar koymuşlar klima için. Burada olmaması bence önemli. Buradan da ayarlayabilirsiniz ama buraya konumlandırılması güvenlik açısından, sürüş güvenliği açısından önemli. Şimdi bakalım. Şöyle fana gelelim. Geldik. Bakın burada koltuk soğutmamız var. Yazın işinize yarayacaktır. Diğer tarafta da var bu arada. Pardon, özür dilerim, yok demiştim ama her iki tarafta da koltuk soğutmalarımız mevcut. En üst donanım seviyesinde. Kapatalım. Araçta gördüğünüz gibi konsolun e, ortasına kadar konumlandırılmış e, iki tane ekran var burada. Yani bütün bütün ama arada şurada bir siyahlık var. on nokta yirmi beş inç dokunmatik ekran, on nokta yirmi beş inç e, gösterge paneli var. Dokunmatik ekranımız e, Apple CarPlay ve Android Auto bağlantısına sahip. E, işlevsel bir dokunmatik ekrana sahip. Sesli komut da verebiliyorsunuz. Tabii şu an Türkçeleştirilmemiş ama e, biz bir komut verelim bakalım. Bakın şurada görüyor musunuz şimdi? Ne kadar tatlı. Open the window.
Opening window.
Close the window.
All right, closed.
Şu anda İngilizce komut vererek e, bazı şeyleri e, araca yaptırabilirsiniz. Evet, araçta konfor detaylarından bir tanesi de altmış dört farklı ambiyans e, iç aydınlatmasına sahip araç. Şuralarda şöyle biraz yaklaşalım. Belki gözüküyordur. Bakın buralarda da var. Bakın burada da var. Sürekli değişen bir e, renk detayı var. Bilmiyorum hani ekrana yansıyor mu? E, ama tabii akşam e, gece sürüşlerinde bunu daha net olarak göreceksinizdir. Açılabilir cam tavanımız var, söylemiştim. Şöyle açalım.
Bir tık yaptık. E, arkadan açıldı. Bir tık daha yaptığınız zaman bu kadar açılıyor. E, daha fazla açılsaydı daha mı iyi olurdu <laughs> bilemiyorum. E, şimdi bakın bu konsolda şurada bir boşluk var. Bu boşluğu da bölme olarak kullanabilirsiniz. E, bu tarafında da hem Type-C hem de U S B girişi var e, aracın. Şurada da bakın e, güç çıkışımız var. Burayı da kullanabilirsiniz. Şöyle torpido gözüne bakalım. Evet, hatırı sayılır bir torpido gözümüz var. Burada da bir bölmemiz var. Burayı da kullanabilirsiniz. Soğutmamız var mı? Var. Evet, soğutma da var. Bu tarafta e, soğutmalı bir e, bölmemiz var. Kol dayamanın hemen altında. E, şimdi sevgili dostlar, üç yüz altmış derece kamera da var bu araçta. Hemen onu da gösterelim. Şunu bir kapatalım. Şimdi aracı R'ye taktığınızda bakın göreceksinizdir. Şöyle üç D modunda da görebilirsiniz. Şöyle yaparsak e, etrafını gösteriyor. Güzel kuş bakışı görüntüsü de iyi. Şöyle yapalım. Biraz daha açıyı genişletti. Şuna bastığımız zaman da ön tarafı görüyorsunuz. Biz normali alalım. Evet, bu, e, bu var. E, aynı zamanda ön arka park sensörleri de var bu araçta. E, bu da park etmek için <clears throat> yani park ederken evet, yani bir yere sürtmek bu araçta zor. E, çünkü araç size müsaade etmeyecektir bir yere sürtmenizi. Zaten e, hem bu kamerayı, e, dijital ekrandaki kamerayı kullanabilirsiniz. Hem de aynalardan bakıp e, çarpma ve sürtme riskini e, minimuma indirebilirsiniz. E, bunu saydıktan sonra şimdi güvenlik özelliklerine geçeceğim. Güvenlik özelliklerinde ne var? E, her zaman vurgu yaptığım, her donanım seviyesinde standart olarak sunulması gereken bir özellik var. O bu araçta var. Yaya, bisikletli ve araç algılama özellikli çarpışmayı önleme sistemi. Akıllı hız sabitleyici sistem de var. Onu da direksiyondan ayarlayabilirsiniz. E, bu da güzel bir özellik. Kör nokta uyarı sistemi var. Şerit konumlandırma sistemi var. Şeritte tutma sistemi var. E, trafik sürüş asistanı var bu araçta. Bunlar tabii ki adaptif hız sabitleyici sistemi e, aktif ettiğiniz zaman entegre çalışan sistemler e, bu noktada e, zengin bir güvenlik özelliklerine sahip. Yani günümüzde sunulan güvenlik özellikleri, güvenlik teknolojisini e, araç bünyesinde barındırıyor. E, hemen hemen zaten bu e, özellikler standart. E, diğer donanım seviyelerinde de e, bu özelliklerin birçoğunu bulabileceksinizdir. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi kullanıcıların kafasındaki soru işaretlerinden diğerine geçiyorum. Kullanıcı yorumları ekseriyetle servis konusunda bir e, soru işaretleri varmış. Bakalım ne oluyor? E, bu fiyata sıfır olarak daha iyi bir araç yok. Çinli diye yaklaşmak tamamen önyargı. Ustaları ve parçaları konusunda net bir bilgim yok. Biraz yakıtı fazla gelebilir ama hakkını veriyor demiş bir yorumumuz. Ona gelen yorumlar var. Bir tanesini okuyorum. Hocam on iki, on üç, on dört litre yakıyor araba şehir içinde. Bazı araçlara göre iki kat yakıyor. Bence bu aracı e, diyorum devam ediyor. Bence bu aracı almaktaki tek risk ilk bir sene içinde yedek parça problemi olur. Bu problem de bir sene sonrasında çözülmüş olur. Ki bu, e, <laughs> bu yorum e, bence doğru. Çünkü e, çözülüyor yani, anlatacağım onu. E, şimdi ilk okuduğum yorumdaki kişi buna yorumla devam etmiş. Parça servis e, ve bazı yazılımsal sorunlar var. Mesela ekran donuyor. Aracı kapatıp açınca düzeliyordu. Bir kapı için iki buçuk ay beklediğini duydum serviste. Beklendiğini duydum serviste. Bu sorunlar çözülürse binilir demiş bu e, Kullanıcımız. Şimdi e, bu yorumlar tabii ki Chery Türkiye'ye tekrar girdikten sonraki üç dört ay içinde yapılan yorumlar. E, süreç içerisinde servis ve satış sonrasında problemler çözüldü. Yani e, girip Chery Türkiye'nin sitesinden de bakabilirsiniz. otuz ilde konuşlandırılmış, yedi bölgede konuşlandırılması gerekiyor ya bir e, markanın Türkiye'de satış yapabilmesi için. Chery yedi bölgede otuz ilde var. Bu otuz ilin kırk yedi, e, bazı illerde tabii ki e, bayi sayısı daha fazla. kırk yedi noktada da satış ve satış sonrası hizmeti sunuyor. E, yani yeni girmiş bir marka için, tekrardan girmiş bir marka için, yaklaşık bir yıllık bir marka için kırk yedi noktada bulunması e, bence iyi. Ki bu e, iki bin yirmi dört yılının sonunda daha da artacak bu e, satış ve satış sonrası e, noktalar giderek de artmaya devam ediyor. Dolayısıyla kaf-, e, Chery kullanıcıların kafasındaki bu soru işareti gidermiştir diye düşünüyorum. E, fakat bu aracı kullanırken tekrardan böyle bir e, hani e, vatandaşlarla, nihai tüketiciyle görüştüm, konuştum, sordum yani ne düşünüyorsunuz diye. E, onlar ya Chery alacağım ama hala kafamda bir şey soru işareti var diyor. E, ben de kendilerine bundan bahsettim. E, işte aracı da gösterdim. E, araç almaya yakınlar. E, umarım alırlar. E, kazasız belasız kullanırlar. E, evet sevgili dostlar, e, Chery Omoda beş ile ilgili e, özelliklerden bahsettim. İki soru işareti vardı. Yakıt konusunda bakın burada kullanıcı yorumlarında da gördünüz zaten. Hani on bir, on iki, on üç, on dört litrelerden bahsediyorlar. Ben size gösterdim. dokuz nokta beş litre. E, bu sıfırlamadan önce dokuz litreydi bu arada. E, muhtemelen ben bunu aracı dokuz litrelerde kullanmaya devam edeceğim. E, bilmiyorum fazla mıdır, az mıdır, bu motor gücüne göre nedir, ne değildir. E, lütfen e, altını çiziyorum. Yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şehir içi yakıt tüketiminden bahsettik. dokuz nokta beş litreye kadar çıkardım. dokuz litre ile dokuz nokta beş litre arasında kullandım. Sonrasında uzun yola çıktım. Yani depoyu sıfırlamıştım. Şey, depoyu fullledim. E, yakıt tüketimi oydu şehir içinde. Sıfırladım dokuz litreyken sonra dokuz nokta beş litreye çıktı. Ondan sonra da uzun yola çıktım. Yaklaşık bir e, şu an tabii dönüş yolunda olduğum için İstanbul'dan İzmir'e geldim. Bir altı yüz elli kilometrelik mesafe kat ettim. Ortalama yüz kilometrede ortalama yakıt tüketimi altı nokta beş litre oldu. Ee, yani bir Chery için inanılmaz. Ben daha önce hiç kimseden duymadım. Genelde böyle on litreler, on bir, on iki hatta on dört litre yaktığını söyleyenler var şehir içinde. E ben tabii şehir içinde yaklaşık bir üç yüz dört yüz kilometre mesafe kat ettim. Ama e, dokuz, dokuz litre ile e, en son dokuz litre ile bırakmıştım. Sonrasında e, işte depoyu fullledim. Veriyi dokuz litreyken sıfırladım. Bir elli altmış kilometrelik mesafe gittim. O zaman dokuz nokta beş litre oldu. Sonrasında uzun yola çıktım zaten. E, ben işte depoyu fulllediğimde dört yüz kilometre falan gösteriyordu. O dört yüz kilometrelik menzil sunuyordu. O menzille e, bir daha hiç e, yakıt almadan İstanbul'dan İzmir'e geldim. Yani dolayısıyla yakıt tüketimi düştükçe menzilim arttı. Şimdi de e, tekrardan e, şeyde işte İzmir'den girdikten sonra ilk Manisa'daki e, Oksijen'de Opet'te fullledim. yedi yüz altmış bir kilometrelik mesafe sunuyor bana. E, bir Chery için bence inanılmaz bir rakam. Bilmem siz ne diyorsunuz? Demek ki e, buradan ne gösteriyor? Chery uzun yol aracı.
Keyifli sürüşler. Görüşürüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hayat paylaştıkça güzel. Biz de paylaşalım, güzelleşelim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.